Levent Hoca, oley, Levent Hoca.
Eee.
Hayır sen de. Hayır sen de.
Hayır sen de. Hayır sen de.
Ay, ay, ablanın sözünü dinle.
İlk önce sen de. Büyükler hadi, büyükler öncelik hadi.
Hayır. Ok, söz büyük, ok küçük.
Hadi hadi. <laughs>
<laughs> Hadi kız yaparsın. Lütfen yap, rezil etme kendini. Hadi canım.
Gider.
Ah, çok zor. <laughs>
Parmağını
Yapabilirsin değil mi Tuana?
Hmm.
<laughs> Ya aşkım gel. Merhaba, Kendine T V'desin, Kendine Gel'desin. Çok sevdiğim iki konuğum var. Tabii ki tanıdık. <laughs> Tuana Naz Tiryaki ve Levent Kar. Ee, öncelikle nereden tanıştığımızı anlatmak istiyorum. Biz senelerce beraber çalıştık arkadaşlarımla. Çok güzel işler yaptık. Özellikle Levent'in bize çok güzel katkıları oldu. Onun sayesinde bizler de bizi seyredenlere güzel katkılarda bulunduk. Tozkoparan dizisiyle oradan tanışıyoruz zaten. Ee, bu bölümde okçuluk konusunu işleyeceğiz. Çünkü neden? Okçuluk insanı kendine getirebilen konulardan biri. Onu da tabii ki Levent Kar'la işlemek istedim. Tuana'cığım da bana eşlik edecek, bize daha doğrusu. Levent'ciğim ve Tuana'cığım bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için Tuana Naz Tiryaki kimdir ondan bahsedelim. Sonra Levent Hocam'la sorularımla devam edeceğim.
En nefret ettiğim soru Tuana Naz Tiryaki kimdir ya?
Evet, kimsin kızım?
Ben bu arada buraya konuşacağım sürekli.
Sen kimsin? Tamam, oraya konuş aşkım.
Çünkü orası genel çekiyor. Ben yakın çekilmek istiyorum burada.
Konuş aşkım. Bu arada evden acele çıktık. O yüzden iki mikrofonumuz var. Evet, evet Tuana'cığım.
<laughs> Tuana Naz Tiryaki kimdir? Tuana Naz Tiryaki aynen harika biridir.
Harika biridir.
Bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Oyuncudur. Konuya geleceğiz ya.
<laughs> Okçuluk yaptığım için Seda abla okçuluk videosuna çağırdı beni, bu kadar. <laughs>
Böyle de net biri Allah'ın cezası. Bir daha sana söz yok. Evet, Levent Kar. Tabii ki biz çok iyi ve güzel tanıyoruz.
Çok çok laf verme abla.
Levent Kar, tamam. <laughs> Çok çok laf verme diyor ya. Tamam, sana sadece ok attıracağım. Evet, Levent Kar kimdir? Tanıyalım efendim.
Ben aksiyon yönetmeniyim. Okçuluk hobilerimden biri. Fakat zamanla mesleğime dönüştüğü için birlikte çalıştığımızda da zaten mesleki olarak beni oradan tanıdınız.
Hı hı. Çok şükür.
Bugün elimden geldiği kadar okçuluktan hem izleyicilerimize hem de size yardımcı olmaya çalışacağım.
Hı hı.
Ama müthiş bir aksiyon yönetmeni.
Eminim öyle olacak. Hani konuşmayacaktın sen?
Hayır, burada konuşmak istiyorum.
Konuş aşkım.
<laughs> Yani beni uçurumdan falan attı biliyorsun. <laughs> Ben uçurumdan düştüm.
Ama yani e, gü- güvenli bir şekilde değil mi Tuana'cığım?
Tabii ki.
<laughs>
Yani hayatımda tek güvendiğim insan o.
Tuana lütfen.
<laughs> O kadar arkadaşlar. Beni bağladı vinci attı aşağı.
Atar. Bu arada bir seyrettiğiniz çoğu dizinin aksiyon yönetmeni Levent Kar arkadaşlar.
Çok iyi. Evet.
Onu da söyleyelim. Bu da benim elimde kalsın. Şimdi konuya girecek olursak Levent'ciğim, okçuluğun tarihi nedir?
Nacizane. Tabii.
Okçuluk nedir?
Okçuluğun tarihine bakacak olursak aslında avcı toplayıcı döneme kadar dayanıyor.
Hı hı.
Yani arkeolojik kazılarda çıkan hierogliflere göre bu yirmi bin yıl öncesine kadar dayanıyor.
Hı hı.
Yani insanlığın aslında modernleşmesinde, çok modernleşme demiyoruz tabii şu an, avcılık ya sonuçta, bu bugün çok tasvip etmediğimiz bir şey.
Hı hı.
Ama o avlanmak ve savaşmak için geliştirdiği ilk e, silahlardan biri normalde.
Hı hı.
O yüzden çok eski ama milattan önce beş bin yıllarında aslında biz tam yazılı kaynaklara ulaşıyoruz.
Hı hı.
Diğerleri çizim, duvarda, o mağara duvarlarında gördüğümüz çizimler.
Evet, evet.
Ama milattan önce beş bin yıllarında yazılı kaynaklar var. Eski Mısır bunu savaş ve avcılık için askerlerine, savaşçılarına ve halkında bu izlere rastlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Günümüz okçuluğu, yani bu bizim yarışma okçuluğu dediğimiz, insanların savaş ve avcılık ihtiyaçlarının dışına çıktığı da bin dokuz yüzlü yıllar.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz yılında ilk olarak İngiltere'de kurulan okçuluk federasyonlarıyla okçuluk artık halkın spor olarak kullanabileceği bir hale büründü.
Hı hı.
Ee, yani kesinlikle kalacaktır.
Hep öyle kalması dileğiyle. Yani avcılık olmadan sadece spor olarak.
Vejeteryandık değil mi?
<laughs> Sus artık, değilim. Değilim, ay değilim, değilim. Utanıyorum o konuda.
Evet.
Ama kesinlikle vejetaryen, hatta vegan olmak gerekiyor arkadaşlar. Evet.
Spor olarak toplumun hayatına bin dokuz yüzlü yıllarda girmeye başladı.
Hı hı.
Yani on altı, on yedi ve on sekizinci yüzyılda aslında amatör kulüpler kurulmuştu İngiltere'de.
Hı hı.
Ama bin dokuz yüz yılında Paris Olimpiyatlarında ilk e, müsabakası yapıldı.
Hı hı.
Ve o süreçten beri e, sportif faaliyet olarak e, diğer ülkelere de yayılmış durumda.
Ve biz en güzelini yapıyoruz şu anda. Mete Gazoz'a da selam olsun. İyi ki var.
Evet.
Evet, buradan Mete'yi tebrik ediyoruz.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Aynen. Şu an zirvede bıraktık olayı. Zirvedeyiz yani, çok güzel.
Evet, bırakmadık, devam edecek tabii.
Ya bırak yani şu an yani kalan yer biz de zirvedeyiz. Dahası da devam eder. Etmese ne olur? Yani hep Mete Gazoz şampiyon olacak diye bir şey de yok.
O devam etmese yine.
Olmayabilir. Bu sefer olmayabilir ama bu onun başarısını hiçbir zaman silmeyecek.
Evet. Mete'nin yaptığı bir madalyadan öte topluma yansıması var.
Aynen.
Ee, okçuluk sporunu gençlere sevdirdi.
Kesinlikle.
Bazılarının hayalinde hiç yokken sadece e, televizyondan izlemiş olduğu hikayelerde okçuluğu düşünürken.
Hatta hiç bilmezken.
Evet, hatta hangi sporu yapacağını bile sorduğunda okçuluk belki de hiç listeye alınmazken şimdi ilk sıralara geldi.
Evet, hiç yoktu. Aynen. Ve buna gerçekten e, söylemeden geçemeyeceğim. Tozkoparan dizisinin de inanılmaz büyük bir katkısı var. Sizler sayesinde o da. Çocuklar sizi sevdi, sizinle beraber diziyi seyretmeye başladı. Dizide okçuluk konusunu özümsedi. Bize ne videolar geliyordu her yerden.
Evet.
Ee, çocuklar atıyorlar, e, kendi kendilerine oklar yapmışlar, neler neler geliyordu ve çok e, duygulandırıcı, çok gurur verici şeylerdi bunlar. Böyle bir şeye e, sebep olmak, vesile olmak. Değil mi Tuana'cığım?
Kesinlikle.
Evet, tamam.
<laughs>
<laughs> Süngerim dur, elimdeymiş.
Ben alırım.
Sağ ol canım benim, teşekkür ederim.
Ne demek?
Ablasının güzeli. Evet. Peki kaç çeşit okçuluk var?
Şimdi genel olarak ok demeyelim, yani okçuluk sporunda e,
Ok var. Okçuluk diyelim. Hı hı, tamam. Ben zaten bilmeyen kişiler gibi soruyorum, evet.
okey. Şimdi okçulukta genel olarak ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Modern okçuluk ve geleneksel okçuluk. Modern okçuluk kendi içerisinde makaralı ve klasik olarak ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Geleneksel okçuluk da ülkelere göre ayrılıyor.
Hı hı.
Yani Türklerde farklı, Avrupalılarda farklı, Asya'da farklı yaylar var.
Hı hı.
Şu an için müsabakası yapılan geleneksel, klasik ve makaralı olduğu için bunlardan bahsedeceğiz.
Anladım. E, peki nedir bunlar şimdi? Hangisi modern?
Şimdi şöyle, bu modern bir yay, yani klasik aslında ama gayet modern değil mi?
Bayağı modern zaten, baksana şuna.
Yani eski tarihlerde bunu tam olarak görebiliyor muyuz?
Zıpkınlı gibi falan duruyor.
Ya bununla bir savaşa gidemezlerdi değil mi? Kocaman bir yay.
Evet.
Ama şey, bunun işte bu denge ayaklarını çıkarttığımızda, bu nişangahımızı çıkarttığımızda kalan kısmıyla savaşa gitmişler.
Sen kullandın mı bundan hiç?
Hı hı.
Evet, Tuana hatta birazdan atışlar yapacak bize.
Evet, kullandım.
Evet, evet.
Tozunu atacak. Bu e, şu an için olimpik olarak kullanılan bir yay. Bir de bunun, bakın burası normal kanattır.
Hı hı.
Bir de burada makarası olan var. Onu da.
Bir şey soracağım, çok özür dilerim. Şu ne? Şunu ne yapıyoruz? Yani onu tutar nasıl atıyoruz?
Bu şimdi atış. Şimdi bu atış.
Buradan mı çıkıyor?
Şimdi bu atışı.
Anneciğim dur yavrum.
Şimdi bu atışı yaptıktan sonra okun hedefe e, yani yaydan çıkış anında çok stabil bir şekilde hareket etmesi için bu e, rotlar koyulur. Bu e, atıcının kolay bir şekilde yayını tekrar aşağıya bırakmasını, yani bu şekilde aşağıya bırakarak çıkışı e, çıkışı çok daha dengeli olması için e, koyulmuş olan şeyler.
Ha, rahat düşsün, ağırlık olsun diye. Tamam. Ok nereye?
Ok e, buraya koyuluyor.
Buraya.
Evet, birazdan göstereceğim onu size.
Aa.
E, bu onun için bu, bu müsabakaya, yani bununla insanlar müsabakalara.
Tamam. Mete onunla mı atıyor?
Evet, benzer bir yay. <laughs> Evet, bu da kanadında gördüğünüz gibi yine bir denge rotu var.
Ha, doğru.
Burada da var.
Evet.
Kanadında bir makara var.
Ben bunu denemiştim, kala kalmıştım. <laughs>
Bu iki fark aslında modern okçuluğu ayrıştırıyor. Yani bir tanesinde çekiş yaptığında bu çok ağırdır ama çekişi tamamladıktan sonra hafifler.
Bir de kalıyor böyle çektikten sonra bir kalma durumu, evet.
Bir noktada evet, beklemeyi kolaylaştırıyor bu.
Evet ama çekmesi bayağı güç istiyor.
E, tabii zaten şöyle, yani bunlarla yarışma yap- yapmak hemen böyle elime aldım iki gün sonra yarışma yapmıyorsun.
Hı.
Önce daha e, libre olarak çile çekiyorsun.
İlk önce bir çile çekiyorsun. <laughs>
Evet, geleneksel okçulukta var o.
Bir de güçlenmen gibi. Galiba bunun dışında başka sporlar da yapmak gerekiyor ki güçlenebilmek için, öyle mi algılıyorum ben?
Tabii. Ya şöyle, okçuluk sporu aslında şunu koyayım. Aslında okçuluk sporu tek başına o geliştirmek istediğiniz kasları geliştirmeye yeterli.
Hı.
Çünkü sırt kaslarınızı, omuz kaslarınızı, kol kaslarınızı, bacak kaslarınızı tamamen çalıştırıyor. Hatta erken yaşta başlamak çocukların bedensel gelişimlerine
Ha, oraya geleceğim. Bize ne faydaları var?
ya aslında bir spor. Yani Nasıl bir pilates, bir işte bisiklet sporu gibi. Bisiklet de normalde bir ulaşım aracı olarak yapılmıştı.
Ama evet.
Ama şu an spor olarak kullanıyoruz onu. Okçuluk da öyle bir şey. Yani yay normalde başka amaçla yapılmış ama günümüzde artık geçerliliğini korumadığı için yine avcılık için kullananlar var ama hani
Koruması koruması avcılık yapmam, evet.
evet.
<laughs> Her seferinde bunu söyleyeceğim.
<laughs> e, spor olarak hayatımızda yer aldığı için onun da insan vücuduna katmış olduğu fayda var.
Hı hı.
Bir kere dikkat ve konsantrasyonu çok geliştiriyor.
Evet, onlardan bahsedelim biraz hocam. Hı hı.
Çünkü belli bir duruş pozisyonunu başarabiliyor olman lazım ve hedefe odaklanabiliyor olman lazım. Bu da konsantrasyon gerektiren bir şey. Bir de her defasında aynı atışı yapabilmek için bunu çok alışkanlık haline getirmek lazım.
Hı hı.
O yüzden çok faydalı bir spor ve başladığında işte bir saat yayla bir saatlik bir süre geçirdiğinde yüze yakın bir ok atışı yapmış oluyorsun.
Hı.
Ve yüz kere yayı çekmiş oluyorsun.
Evet.
Böylece o sırt kasları sana daha dik bir duruş sağlıyor.
Evet.
Hatta skolyoz denilen bir hastalık vardır bilirsiniz.
Maalesef evet. Hı hı.
Kamburlaşmaya başlar vücut. Onun rehabilitasyonunda yetişkinler için çok fayda sağlıyor.
Ne güzel.
Çocuklarda da onun eğer varsa öyle bir riski oluşumunu çok okçuluk sporu yaptığı süre boyunca erteliyor bunu.
Hatta hiç olmamasına sebep oluyor.
E tabi okçuluğu hayatından çıkartmadığında, çünkü çocuk yaşta başlaması çok iyi.
Hı hı.
Mesela Tuana'nın çok
Ya neye çocuklukta başlarsan iyi zaten yani.
Tabii mesela Tuana'nın çok dik bir duruşu var. Dikkat ettin mi? Farkında mısın?
Aslanım benim.
Kim sayesinde?
Okçuluk sayesinde.
Hocam sağ olsun. Sana da geleceğim bunları anla.
Hocam
O, sen düşün, evet.
Ne, neyi düşünüyorsun?
Ee,
Sana faydalarını anlatacaksın. Arabada ne konuştuk seninle Tuana?
Hatırlamıyorum.
<laughs>
evet, spor olarak bize yani bedenimize faydaları bu.
Uyuyordu.
Ayrıca psikolojik olarak da odaklanmak, stres atmak,
En önemlisi. Hiperaktiviteye iyi geldiği söyleniyor.
ee, dikkat ve konsantrasyon konusunda zorluk çeker hiperaktif kişiler. Okçuluk sporunda da onu mecburen uygulamak zorundasın yani. Konsantrasyonunu arttırman gerekiyor.
Evet, hemen bir de aldığın gibi atacağım bir şey değil. Gerçekten odaklanman.
Evet, birçok adımı var.
Bütün vücudunu, ayaklarını, kolunu, gözünü, işte duruşunu düşünmen, o noktayı görmen, sonra işte çektiğinde falan bütün vücudunu hissetmen.
Kesinlikle.
Bam! Sonra.
Evet. Sonra güm.
Şimdi zaten mesela geleneksel ve modern okçuluk arasındaki temel farklardan biri de şu.
Nasıl yapalım Mete Gazoz?
Modern dememizdeki sebep şu. Az önce aslında geleneksel okçuluğun tarifini yaptım. Yani duruşunu ayarlaman, çektiğin noktaya odaklanman, atacağın yere odaklanman. Bunu bütün vücut halinde geleneksel okçulukta yaparız biz. Çünkü bu bir geleneksel okçulukta kullandığımız yayın replikası. Bunun üzerinde
Gerçeği değil yani, tam böylesi. Sadece daha detaylı, yanlış anlaşılmasın diye. Bu temsili olarak şu anda burada.
evet, temsili bir yayımız bu.
Evet.
Bunun üzerinde hiçbir şey görmüyorsunuz, değil mi? Az önce rotlar vardı.
Evet.
Hatta onun üzerinde birazdan atış yaparken gösteririz. Nişan almaya yarayan bir şeyler vardı. İşte bir şeyin içinden bakıyorsun. Diğerine hizalayıp hedefi buluyorsun ama evet, ama bunda öyle bir şey yok.
Her şeyi hallediyor ama bunda öyle mi?
Bunu tamamen kendi vücudunla sağlıyorsun. Yani bunun için e, mesela atıcılık sporlarında kullanılan silahlar diyeyim. Bu kadar yumuşatabilirim silahı.
Evet. Aletler diyelim.
Aletlerde e, gez, göz ve arpacık diye bir disiplin vardır.
Evet. Onu biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Bunların üçü aynı hizaya geldiğinde hedefi e, rahatlıkla vurabilirsin. Bunda öyle bir şey yok. Bundaki aslında o gez, göz ve arpacık da bu okçuluktan gelir.
Burada hissi kablel, vuku falan.
Evet. <laughs> Bir disiplini var, felsefesi var yani.
Evet.
Geleneksel okçuluğu diğer modern okçuluktan ayıran şey odur. Felsefesi vardır.
Hı, nedir?
E, felsefesi şu, mesela bunu e, çekmediğinde, yani çile çekmeyi bıraktığında okçuluk becerisi körelmeye başlar.
Ha.
O yüzden sürekli bunu yapıyor olman lazım. Çünkü geleneksel okçuluk...
<laughs> Ne oldu? Çile çekmediğince gülesi mi geldi? Ne oldu? Allah aşkına ne oldu? Niye güldün? Söyle.
Bu çile çekme muhabbeti var ya, biz ilk başta çekiyorduk onu, tamam mı, okçular.
Tamam.
<laughs> Ben ki bunun ismini, ondan sonra dediler ki çile. Ben de dalga geçiyorlar zannettim. <laughs> Biz bayağı bir iki ay boyunca böyle çile çektik.
Çile çektik.
<laughs> Böyle dalgaya vurmaya başladık.
Evet.
Bunu ne çekiyorsunuz çile falan diye, o geldi aklıma.
Peki neden çile acaba adı?
E, çile,
Eş, eş sesli olduğu için mi
Çünkü gerçekten çile gibi bir şey ya.
çile aslında, çile aslında bu ipin adı.
yoksa çileden gelen bir... <laughs> Tabii anladım onu.
Aa.
Evet.
Herhalde o sen de çektiğin şey ip. O, o zaman çile. Çile ise neyi çekiyorsun? İpi çekiyorsun. İpin adı çiledir. Eş sesli olduğundan değil. Bunu sürekli çekerken çile çektiğimiz için buna çile mi denmiş?
Evet. Evet.
Tamam.
Evet. Birebir bu eylemden gelen bir deyim bu.
Evet. Tamamdır. Peki kaç yaşından itibaren okçuluk öğrenebiliyoruz?
Çocuklar sekiz dokuz yaşına geldiğinde bu spora temel eğitimine başlayabiliyorlar.
Başlayabilirim. Hı hı.
Fakat sosyal medyada çok görüyorum ben şimdi artık bu yaya benzer çeşitli başla, yani çocuk, yani aslında oyuncak değil, birazdan ben bundan atış yapacağım.
Oyuncaklar var, bir şeyler var. Hı hı.
Ee, eğlenceli, yetişkinler için de eğlenceli. Fakat çocukların daha erken yaşlardan okçuluk sporuna alışmasını sağlıyor.
Güzel bir şey, evet.
Bunun için de ok e, imalat firmalarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir şeyi biz yıllarca aradık, bulamadık. Bunu yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Hı.
sekiz dokuz yaşına gelmeden çocuklarımıza bu tarz kitler alıp onların evde bunu deneyimlemesini, okçuluk sporunu sevmesini sağlayabiliriz.
Hı hı. Babalarının alınlarını atmasın. <laughs> Onlar çok vakumlu oluyor değil mi? Şey oluyor, sivri değil tabii ki çünkü.
Evet, evet. Hatta ondan bir tane alabilir miyiz?
<laughs>
Bir gösterelim ucunu.
E, benim alnıma evet falan. <laughs>
İşte çocukların kullanımı için yapılmış kitlerin e, oklarında böyle vantuzlar var.
Hı hı.
Senin de söylediğin gibi.
Evet.
O yüzden mümkün olduğu kadar tehlikeyi aza indiriyor.
E, ve bununla birlikte çok rahat bir şekilde şöyle göstereyim.
Ya bir şey diyeceğim. Çok özür dilerim.
Hedefi de şu.
<laughs> Aklıma şey geldi. Ee, burada benim yaşıtlarım var. <laughs> Sen de bilirsin. Biz küçükken e, inşaat hortumlarından <laughs>
Tüf tüf yapardık değil mi böyle?
külahla böyle bu bir de böyle onlara sap yapardık tutmak için, bir tane de üstüne göz görelim falan diye dürbün yapar, onlarla ok atardık.
Dürbün yapardık. Evet. Evet.
<laughs> Yapmayın.
Çocukken e, erkek çocuklarıyla oynuyordun herhalde.
Ben ha ben bütün oyunları oynadım. Benim bilmediğim oyun yok. Tam bir sokak çocuğuydum. Evet. Sen bilmiyor musun Aslı? <laughs> Nerede büyüdün? Seni burjuva. Ya ben kireç mi patlatmadım mısır koçanlarını böyle ve bant şeyle ipleriyle elektrik sonra buna ayrıca buna bir bölüm yaparız. Evet. Ama siz bizim yaptığımız o hortumlar, külah onları yapmayın çocuğum.
Evet.
Evet. Sen de.
Peki.
Anılarım bitti.
Böyle e, küçük e, kitlerle, çocuklar için yapılmış kitlerle bunların hepsi bir arada satılıyor.
Hı hı.
Tehlikesiz bir şekilde çocuklarımızı evde daha küçük yaşlarda okçuluk sporuna başlatabiliriz.
Evet.
Not.
Çocuklarımızı atmıyoruz, onlar bize ya da başka bir yere, tamam mı?
Reklam değil öneridir arkadaşlar bu arada.
Evet, kesinlikle.
Evet, evet. Çocuklarımızın sağlığı, gelişimi tabii ki yetişkinlerimizin de. Benim en, en, en önemsediğim kısım çocuklar da zaten o yüzden özellikle bu konuyu işlemek istedim.
Şunları vereyim.
Peki son olarak bir soru sorayım, sonra atışlarımıza geçelim bakalım. Ya sen iyisindir de bakayım ben ne yapacağım.
Abi iki.
Unutamadığım bir deneyimin var mı? Bizim sette olur, başka sette olur, bir dedikodu varsa <laughs> olur.
Yani şöyle, okçuluk benim hayatımda çok farklı bir yeri var.
Ha, sen, özür dilerim. Bir de sendeki gelişimi de evet.
E, haliyle birçok da anı birikiyor. Ama uzun soluklu olarak gerçekten Tuanalarla e, çok anılarımız oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlarla yaşadığımız o set aralarında ok atışlarımız, onların gelişimleri, onların okçuluğa vermiş olduğu e, ilgi benim için gerçekten e, bir daha bulunamayacak bir şey.
Hı hı. Evet.
Bireysel olarak sinema televizyonla tanıştığımda Cem Yılmaz'ın Yahşi Batı adlı bir işi vardı orada.
Hı hı. Şubat, evet. Cem Yılmaz'a da selam olsun burada.
Evet, buradan kendime
Herhalde izleyecek.
selam söylüyoruz. Hayatını bana borçlu falan.
İzleyeceksin artık. Falan.
Orada bir e, C E O'lar, yani yerlilerin onları soyduğu bir sahne vardı falan.
Evet, aynen.
Orada Cem Yılmaz ve Ozan Güven'in arasında bir ok saplanır.
Hı hı. Hı hı.
O oku ben atmıştım. Hatta orada gelişen bir diyalogta e, gençtim tabii o dönemde ve çok heyecanlıydım. Çünkü Cem Yılmaz'la aynı sahnedeyim ve onların hayatını ilgilendiren bir atış yapıyorum falan.
Evet, evet. Bir fotoğraf çektirebilir miyim? <laughs>
Cem Yılmaz dönüp bana işte iyi misin, hani bir sorun var mı dediğinde bugüne kadar hiç ıskalamadım. Çok rahat olabilirsiniz dedim. Cem Bey o esnada döndü.
Ama şu an ıskalaman gerekiyor biliyor musun? <laughs> Diye bir espriyle beni böyle bir terse düşürmüştü.
Ay. Evet.
Ama çok tatlı bir andı, tatlı bir anıydı. E, izledikçe o sahnede fiilen olmasam da ortaya çıkışında riskli bir durum çünkü iki oyuncunun arasında ok saplanıyor.
Evet.
Hiç yapmadık.
Ya yapamazsan ne olacak?
Yani o dönem önlemlerini aldık. Yani yakın bir mesafeden atış yaptık ama e,
Evet.
Bununla mı yaptınız?
Ay hayat.
Çünkü tak diye gidiyor yani.
yok, o zaman yoktu makaralı. Gelenekselle yapmıştım.
Hmm.
Ama <laughs> yani avcı toplayıcı dönemden bahsediyoruz.
Aşkım yaşlı olma eski.
<laughs> Yahşi batı diyoruz yani.
Yok artık. Milattan önce olsun bir de.
Hayır hayır. Şey diyor, yakını diyor onunla mı attın diyor.
Vay be hocam.
Yok, gelenekselle atmıştım.
Kadraj, kadrajda attı.
Gelenekselle nasıl hiç gitmiyor? Böyle tak diye gitti mi?
Evet.
Nasıl gitti ya?
Gelenekselle atış yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Ya ama yine sağ sola oynuyor ya. Çünkü onu
E biraz oynuyor.
En kaliteli gelenekselle atmışlar. Peki Tuana Hanım, Tuana Hanım sizdeki gelişimleri, sendeki e, izi nedir okçuluğun?
yine o. Birazdan göreceğiz.
Bir şey söyle Allah rızası, bir, bir abi dilenci değilim ya.
Ne diyeyim ya? Çok eğlenceli yani. Ben de bir gelişimi dik durma olabilir. Evet yani bu zamana kadar hiç böyle bir kamburluk yaşamadım hayatımda. Hep dik durdum. Bir o etkisi olabilir. Çünkü erken yaşta başladık biz.
Hı.
Onun dışında da çok eğlenceli bir spor bence yani. Herkesin yapması gerekiyor. En azından deneyimlemesi gerekiyor.
Tamam o zaman, o zaman hadi biraz atış yapalım. Evet, şimdi atışlarımızı yapacağız. Önce tabii ki <laughs> Levent Hoca yapacak, sonra biz yapacağız. Bu arada Demka Okçuluk Spor Kulübü'ndeyiz. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu güzel alanı bize tahsis ettikleri için. Bölümün sonunda da güzel bir sürprizim var burayla ilgili. Buyurun hocam, siz, siz, söz sizde.
Evet. Atışa geçmeden önce ben bir atış yapıp bunu anlatacağım. Nasıl atıldığıyla alakalı. Kalanını da duruş postürünüzden
Bize nasıl atılmaması gerektiğini göstereceğiz falan. Ben en azından, sen biliyorsun da.
düzelterek ilerleyeceğiz. Gerçi Tuana deneyimli olduğu için.
Usta artık. Evet.
İnşallah atacağım.
Evet.
Evet. Şimdi okumuzun horoz tüyü dışa bakacak şekilde kirişimize yerleştireceğiz.
Hı hı. Horoz tüyü şu değil mi?
Tek olan.
Hı hı.
Gerçi renkli olur bunlar ama biz atışlarımıza bununla başladık. Horoz tüyü dediğimiz burada iki tanesi yatay olan, dik olan dışa bakacak.
Tamam.
Burada buraya yerleştiriyoruz, dinlengah diyoruz.
Tamam.
E, ok yatağına yerleştiriyoruz. Sonra bunu üç parmağımızla tutacağız. <clears throat> İki parmağımız okun altında, bir parmağımız okun üzerinde. İşaret parmağımız çene oyumuza oturacak. Burnumuzun ortasında bir kıkırdak vardır. Böyle dokunduğunuzda bulursunuz onu. Onu da kirişe denk getireceğiz. Okumuzu yayımızın şurasında bir köşe vardır, boşluk vardır. Bakın böyle oyuktur.
Evet.
E, kirişimizi buraya hizalayacağız. Sonra nişangahımızın arpacık kısmını da atmak istediğimiz yere denk getireceğiz.
İnşallah.
Sonra nefesimizi kontrol altına alacağız.
Ya ben bu kadar şey altında yapamam Allah için.
Gayet
Gerçekten
Sanki hiç
sakinleşeceğiz.
yapamam.
yapmadığın şey sanki, evet.
Ve hazır olduğumuzda E, kirişimizi bırakacağız temiz bir şekilde. Okumuz hedefini bulacak.
Evet.
Gösteriyorum.
Ben sana inanıyorum.
Yan bir şekilde duruyoruz. Paralel bir şekilde duruyoruz. Okumuzu çekerken çekmesi kolay olması için yukarıdan aşağıya doğru çekiyoruz.
Levent Hoca oley. Levent Hoca oley. Levent Hoca.
Eee. Ya.
Evet.
Şimdi çok büyük tepkiler de veremiyorum zaten at, atışlarınızı bildiğim için.
Hadi sen de sen de Seda abla.
Asıl tepki bende gelecek. Hayır sen de. Hayır sen de.
Hayır sen de. Hayır sen de.
Hayır, ay, ablanın sözünü dinle.
İlk önce sen de. Büyükler hadi, büyükler öncelik hadi.
Hayır. Ok, söz büyüğün, ok küçüğün.
Hadi hadi.
<laughs> Ben anlatılan her şeyi unuttum.
<laughs>
Gel.
Arkadaşlar bunu tüm sevenler için.
Solak mısın? Solak mısın?
Hem solak hem salak.
<laughs> Diğer elinle tutman gerekecek.
Evet. Ama bu tarafta durmuyor mu ok?
Evet ama sol elinle tutuyorsun.
Ha, ama yine de evet tamam. Tüm salaklar için. <laughs> Evet.
Şimdi onu şuraya takacağız.
Hayır saçmalama.
Burayı ben yap şöyle. E bir alttan tut, kabzası burada.
Hocam bir daha daha iyi anlaşalım, anlayalım diye siz yapın. Ha, buraya. Hı, tabii.
Şu an dinlendi.
Evet.
Evet, şimdi ilk, evet.
Üç parmak. Biri burada. Bu nerede?
Güzel. O yanda kapalı bir şekilde şöyle.
Burada.
Evet, şuraya, yok, oraya değil, oraya.
Şu yanda. Bu yanda.
Avuç içine kapat.
Bu yanda. Ha, okey.
Evet. Bu, bu parmağın da kapalı. Güzel. Evet. Dirseğin yukarıda.
Bu dümdüz değil mi?
Evet, yukarıdan aşağı çek ki çekişin kolay olsun.
Pardon.
Evet. Sırt kaslarını kullan. Evet, çok iyi.
Olmayan sırt kaslarımı kullandım.
Evet. Ve şu bırakmadan önce
Bir şey diyeceğim. Şu yukarıdaki e, şeye mi sarıya getireceğim?
çok önemli bir şey söyleyeyim.
Hayır buraya.
Bırakmadan önce dirseğini böyle dışarıya doğru bük. Çünkü buraya çarpacak. Evet.
Seni Allah kahretmesin. Bir şey diyeceğim. Şu ne işe yarıyordu şuradaki yuvarlak?
Şimdi bunu vurmak istediğin yere getireceksin.
Ha, sarıya.
Evet.
Dağıtıyor bu arada, ben saymıyorum.
Evet. Bir daha yapacağım bir saniye.
Dirseğini kaçırmayı unutma.
Allah kahretmesin. Evet, dirseğimi kaçıracağım.
Evet, yoksa buz muz ararız senin için şimdi uğraşamam.
Sus be. Daha demin istemiyordun.
Dirsek yukarıda.
Kızım dursana yavrucuğum. Bunu böyle tutayım mı?
Bu, bu şundan kaynaklanıyor. Bak şu parmaklarını şu parmaklarını çok sıktığın için arada kalıyor.
<laughs> Yeni teknikler geliştiriyorum. Benim acıdı. <laughs>
Şöyle rahat bırak parmaklarını, geniş tut yani.
Okey.
Evet, bu bunlar gayet. Evet.
Ya hak değil mi?
Evet, çek. İşaret parmağın çene kemiğine dokunacak.
Bir burnuma falan koymadım ben bunu.
İyice çek.
Evet, koyman gerekiyor.
Ne oluyor? Koymasam ne oluyor?
Gider.
Ah, çok zor. <laughs> Ama bir saniye, bunu ben sarıya koydum. Sen nereye gidiyorsun benden habersiz? Oraya mı yolladım ben seni? Bir daha dışarı çıkmak yok. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, yanlış anlatıldı. Şu, şu sarıyı görmeyecek miyim? Ya! Bir şey diyeceğim. Sarıyı şuraya...
Tamam.
Ben nereye vurdum? Bir dakika, nereye vurdum?
Şimdi <laughs> üstü vurdun galiba veya yanı vurdun.
Alt mı üst mü? Nereye vurdum?
Şimdi şöyle katra noktası dediğimiz bir yer var, tamam mı? Yani elinin hep olması gereken yer.
Elinin olması gereken yer çene kemiğinin altı. Yani işaret parmağın çene kemiğine dokunacak.
Hı hı.
Dört parmak üç parmak. Bir de böyle tut.
Ha bir saniye.
Aynen orada tut. Evet evet doğru tutuyor şu an.
Bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Önce horoz tüyünü doğru ayarlayalım.
O, o doğru olmazsa ne olur? Uçmuyor mu?
Şöyle buraya çarptığı için başka bir yere gidecek.
Ha, okey doğru.
Dirsek yukarıda.
Bir dakika. Ay kolum gitti.
Parmaklarını biraz daha uçtan tutsana.
Şöyle.
Aynen aynen aynen.
Heh, evet. Oku orada sıkıştırma. Güzel. İşaret parmağın çene kemiğine gelecek.
Tuana seni yolarım.
Evet, güzel. Hazır olduğunda, evet, çok iyi, bravo.
Kolunuzun altına bir kaldırır mısınız hocam şunu kolunuza?
Aldım. <laughs>
Beni bunlar, beni, beni bunlar için yormayın. Beni bir daha bunlar için çağırmayın beni. Tuana'cığım atmak ister misin? Gerçi bu ateşin üstüne ne yaparsın bilmiyorum ama. Evet, buyurun. Bence zirvede bırakabilirim.
Tuana bunları yaysız yapabiliyor ya bu arada, biliyorsun. Ben öyle geçeyim.
Evet, şu an şimdi Tuana atıyor falan diyor. <laughs>
Horoz tüyünü ayarla dışa.
Doğru.
Öbür tersi. Tam tersi. Aynen. Parmağını indir.
Yapabilirsin değil mi Tuana?
Hmm.
<laughs> Ya aşkım gel.
Ruj olmadı değil mi?
Oldu. Çok da güzel oldu.
Ya bütün şeyimi, cool'luğumu bozuyorsun ya.
Alnından öpüyorum. Aşkım saçmalama.
Of.
Her halinle güzelsin ve düzeldi şu an sana helal olsun.
Evet, gitti şu an.
Gerçekten.
Ondan vurdu, gördün değil mi?
Oh.
on plus.
Bir tane daha mı atayım?
Şöyle yapalım. Bence sen bu atışı yap.
Son ben mi yapayım?
Evet, son atışımız sana.
Ama ne güzel bıraktı.
Yani zirvenin de zirvesi vardır bence ya.
Ya.
Yani
Yoktur. Onu del geç, ikiye ayır, çıkıyorum buradan.
Ama ben onun kadar onun onu onun kadar iyi atamamıştım ki.
bu sefer olacak bence.
Ne attım ama ya.
Seda hiçbir şey için.
İyi odaklan, derin nefes.
Şu ya yuvarlak sarı da değil mi hocam? Ama şu an yuvarlağı sarıya getirdim de.
Evet.
Evet.
Öyle bakarsan olmaz.
Evet.
Tamam, tamam. Hadi kız yaparsın. Lütfen yap, rezil etme kendini. Hadi canım.
Kendi kendini teselli ediyorum.
Oo, bravo. Evet. on plus.
Bence ilk atışlarına göre güzel atıyorsun.
Ya ben alıştım yalnız. <laughs> Ya başarıya alıştım ve <laughs> artık sevinemiyorum. Ya çok, evet inşallah. Teşekkür ederim ya Levent Hocam.
Evet inşallah.
Bu sizde daha güzel duruyor.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Bu arada sürprizimizden bahsedelim. Demka Spor, o, Demka Okçuluk Spor Okulu'nda olduğumuzu söylemiştim. Bizim adımızla Kendine Gel programı ismiyle Seda Çavdar'ın selamıyla buradan indirim alabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Levent'ciğim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
İyi ki varsın. Gel buraya. Aşkım, Tuana'm.
Canım benim. Oh. Ablasının öyle. İyi ki varsın, iyi ki geldin.
Sen de iyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim. O zaman hep beraber ne diyoruz?
Ben teşekkür
Abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Başka bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.